Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamurluk Amerikan Park yapacağız. Yani bunun ismi bunu bilmiyorum ama ben o şekilde aratıp buldum. Yani arka ve ön tampona kırmızı ve turuncu şu ledlerden yapacağım. Corvette'lerde var sanırım bu. Hoşuma gidiyor. Birkaç arabada da gördüm. Bunları parklara bağlayacağım. Parklar yandığı zaman birlikte yanması için. Bunların içinde led var. Bunları gitti gidiyor oradan aldım. Linkini koyarım. Sadece şurada fazlalık olarak şu çubuklar var. Onlar herhalde delik açıp da koymak için yapmışlar ama ben delik kullanmayacağım. Çift taraflı bant ile yapıştıracağım. Bunları buradan kırarak çıkartacağım. Parklardan elektrik çekip montajını yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. İşte şunları çıkarmakla başlayacağım. Yan keskiyle biraz dikkatli bir şekilde. Evet. Burayı aldık. Burayı da aynı şekilde. Burayı da aldık. Diğerlerini de hemen yapalım. Şimdi bu fazlalıkları sıfır yapmam lazım. Çünkü tam oturması için, bantın yapışması için. Bunu daha farklı nasıl yaparım diye bakıyorum. Şöyle taşa sürterek zımpara yapabilirim. Evet, işe yarıyor. Şöyle zımparalıyorum.
Biraz sıkı oldu. Kabloya zarar vermeden bu tarafı da yapalım. Arkadaşlar lastiği tam sağ yapıp şu davlumbazın şu bölümlerindeki vidalarını söktüm. Şurada da var. Kamera tam göstermiyor. Bunu kastırarak çıkarttım. Kabloyu buraya kadar aldım. Şu aradan saldım. Kabloyu aşağıdan aldım. Turuncuyu bu tarafa yapacağız. Şu şekilde. Yani tamponu alt üstü ortalamayı düşünüyorum önde. Arkada da hemen üst kenara hizalayacağım. Bu şekilde yapıp kabloyu da içeride bağlayacağım. Delik delerek şu arkadan gizli şekilde geçirebiliriz ama ben tamponu delmek istemiyorum. Direkt bu şekilde gizli şekilde geçireceğiz. Şimdi hemen bağlantılarını yapalım.
Oradan çıkarız.
LED olduğu için artı eksi önemli. O yüzden ona göre bağlamak lazım. Şimdi bu kabloda benim kırmızı çizgim var. Bunu artıya kırmızıya bağlıyorum. Diğerini de eksiye. İzolasyonunu yapalım. Bant soğuktan sertleştiği için yırtılıyor. Bunun bu tarafına çift taraflı bant çekelim.
Böyle silikon çift taraflı bant almıştım. Bunların köpükleri var. Almayın. Çünkü sökmek isterseniz çok zor sökülüyorlar. Parçalanıyor.
İzle.
Bu şekilde
Abi yap.
bandımı hazırladım.
Bakkala gidemeyeceğim o zaman.
Yapıştıracağım yerin toz olmaması önemli. Kablomu içeri itiyorum. Bu şekilde yapıştırdım. Gayet sağlam oldu. Şimdi kabloyu da içeriye alalım. Yine bir bant çekilip kablo gizlenebilir. Ama benim için çok sorun değil buradaki kablo. Kablonun diğer ucu burada. Bunu da buradan bu parkın içerisine sokup elektriği de buradan alacağız. Park elektriği bunun içinde. Bu uzun kapağından da geçirebiliriz ama onu sökmek çok zor. Kapağı çevirerek açacağız. Elektriği buradan alacağız. Ama içeriği nereden sokacağız? Ona bir yer bulmamız lazım. Bunun için farı herhalde öne alıp şu uzun farın arkasından altından sokacağız. Hemen farı sökelim. Daha önceki videomda far sökmeyi anlatmıştım arkadaşlar. Uzun olmasın diye burayı keseceğim. Evet, farı yine öne aldım arkadaşlar. Uygun uzunlukta kabloyu kesiyorum.
Sonra bu silikon kapaktan bir delik açıp kabloyu içinden geçireceğim. Şöyle alttan bir yerden deliyorum. Silikon delmemin sebebi içine su almasın. Silikon buna conta görevi görecek. Biraz geniş bir delik lazım. Evet, delikten geçirdik. Bunu da buradan uzatıp diğer taraftan alacağız. Yani almaya çalışacağız. Evet, diğer ucunu aldım. Bunu kapağı kapatabilirim. Şimdi burada park ampulü var. Park ampulünün kablosundan elektrik alabiliriz. Benim de olduğu için içerisi biraz kalabalık. Kablo kaymaşası var. Sizde böyle olmaz muhtemelen. Park lambasını bulup buradan elektriği alabilirsiniz. Bu siyah şase. Bu da elektrik. Kahverengide altı. Kablomuzun ucunu soyduk arkadaşlar. Şimdi burada daha önceden elektrikçi bir kablo almıştı. Siz buradan park lambasından direkt de alabilirsiniz. Ben de park lambasına direkt elektrik gelmediği için gündüz ledinden aldı galiba. Elektrikçi uğraştı burada biraz. Buradan elektriği alacağım. Buradan da şaseyi alabilirim. Direkt üzerinden alabilirim. Şöyle geçirebilirsem deneyeceğim kabloyu soymadan.
Evet, burası gayet sağlam oldu. Elektriğini de şuradan alalım. Silikon şeyini sıktım. Bakalım. Evet, yanıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bu gece daha şık oluyor. Gece de çekerim. Diğerlerini de arkadaşlar hızlıca yapacağım. Hava kararmak üzere. Sistem aynı. Arkadaşlar bu tarafı da ayarladım. Buradaki fark kablo üste geliyor. Yani ledleri yapan arkadaş akıllı arkadaş. Onu düşünmemiş. Birisinde alta geliyorsa diğerinde üste geliyor yön bakımından. Bu şekilde yaptık. Şimdi buranın da kablosunu aynı şekilde sardım, indirdim. Hemen izolasyonunu yapıp burayı da bitireceğiz. Şu ledi yapan akıllı arkadaş sağlam yapıştırmadığı için burası açılıyor. Buraya bir bant atıp silikon yapıştırdım. Onun donmasını bekleyeceğiz. Bir elektrik bandı atayım oraya. En azından silikon donana kadar tutsun onu.
Davlumbazı içine tekrar takıyorum. Buranın bağlantısı da tamam arkadaşlar. Aynı şekilde parkın mavi kablosundan elektriği aldım. Şase de aynı. Burası açılıyor. Buna başka bir çözüm bulacağım. Bu da yanıyor şu şekilde. Şimdi arkalara geçelim. Arka tarafa geçtik arkadaşlar. Park lambası burada. Lambayı söküp şuradan bir kablo salıp aşağıya o şekilde yapacağız. Tork vidayla lambaları söküyoruz. Tork tornavidayla. Vidaları kaybetmeyelim. Şimdi buradan parklara ait olanı bulup kablomuzu soyacağız. Onun için ampul testi yapacağım yine. Mavi. Şöyle. Ve mavi ve siyah renk. Siyah şase, mavi de elektrik. Bu şekilde oradan kablomuzu çekebiliriz. Arkadaşlar kabloyu buradan saldım aşağıya. Bu içinden geçiyor böyle. Buradan davlumbazı az bir şey açtım. Bu aradan elimi sokarak oradan kabloyu çektim ve buraya kadar aldım. Şimdi bağlantısını yapacağız.
Burayı göstereyim arkadaşlar size. Şimdi ben üstten kablo almayı planlıyordum ama bunu yapan arkadaşlar onu akıl etmemişler. Her iki tarafı da aynı yönden kablo verdikleri için burada aşağıya denk geldi. Öbür tarafta yukarıya denk gelecek. Bağlantıyı bu şekilde yaptım. Kablo yine içeride ek yeri. Şimdi burayı kapatıp bağlantılarını içeriden yapacağım. Bağlantı tamam arkadaşlar. Bu şekilde şu an yanıyor. Evet arkadaşlar, bu işlemi de tamamladık. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.